Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olup e, yorum ve beğenilerle destek olursanız sevinirim. Ayrıca Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi iki renkle yapacağımız bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere. Bu modeli özellikle bebek ve çocuk örgülerinde çok kullanabileceğiniz bir model olacak. Şimdi ben e, lastik örgü ve patlarla birleşimini nasıl e, yapabileceğiniz şeklinde, hani e, nasıl olsa bir yelek ya da hırkada uygulayacaksınız bunu. Ona, onu düşünerek e, bu modeli anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben şimdi üç diş haroşa sırasından oluşan bir lastik oluşturdum. Siz sevdiğiniz, istediğiniz bir lastikle başlayıp o şekilde de ilerleyebilirsiniz. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Nereden anlıyorum? İpim sol tarafta. Modeli örgünün ters yüzünde kuracağız. Yani bu tarafta kuracağız. O yüzden ben şimdi haroşayı nasıl öreceğimizi bu sırada size göstermek amaçlı birlikte örelim istedim. Örgünün hep arka tarafından alarak ilerliyoruz. Örgüye yeni başlayanlar için bu da onlar için bir e, yardımcı olsun anlamında buradan başlamak istedim. Hep örgünün arkasından alarak bu sıramızı yapacağız. Şimdi ben bebe yünü kullanıyorum. İplerime de uygun üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi bu modeli başlarken ilmek sayılarımız bizim için çok önemli. dokuz artı dokuz artı dokuz, yani dokuzun katları, bir de ilmek sayınızı belirledikten sonra artı altı ilmek atarak örgünüze o şekilde başlayacaksınız. Şimdi sıranın sonuna kadar ben düz örgüyle ilerliyorum. Modelin kurulumuna başlıyoruz. Örgünün ters yüzündeyiz. Şimdi dedim ya, örgünüzü yelek ve hırkalara nasıl uygulayacağınızı e, düşünerek o şekilde anlatacağım diye. O yüzden örgünün ters yüzüne başladığımız için direkt modelle başlayacağız. Sondaki kalan ilmeklerimizi e, ilik patları için e, ayıracağız. Onu başta belirteyim. Şimdi ben burada ilk ilmeğimi alıyorum. İlk ilmeğin ardından ilk ilmek haricinde başlıyorum. Bu bizim ilk başlangıç ilmeğimiz. İlaveten altı tane ilmeğimi ters örüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ardından üç tane düz örüyorum. iki ve üç. Bu bizim bu dokuz tane ilmeğimiz ilk modelimizin anlatım için gerekli olan ilmek. Ardından altı ters, ikinci ilmeğim ters, üçüncü ilmeğim ters, dört, beş, katından aldık, hemen değiştirelim. Beşinci ilmeğim ters ve altı. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Ardından altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kalan iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi burada e, örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde dön, e, düz örgü oluşturmak için düz örerek e, haroşa oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son ilmek yedi. Dönüşte yine ilk ilmeğim haricinde bir, yedi, altı tane ilmeğimi düz örüyorum. İlk ilmekte dahil yedi ilmek pat ilmeğimiz için. İkinci ilmeğim üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada yelek ve hırkalarınızda sizin belki burada sekiz olabilir, beş olabilir, dört olabilir. Bu sizin bırakacağınız pat ilmeğiniz neyse o kadarını düz öreceksiniz. Onu bu yedi ilmeğe bağlamadan sizin yapacağınız pat ilmek sayısınızı sayınıza göre düz öreceksiniz. Bunu orada belirtmiş olayım. Şimdi devam eden sıramızdaki ilmeklerin hepsini düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı tane ilmeğimiz örgünün arka yüzüne ters ördüğümüz ilmeğimiz bakın. Bu üç tane düz örmüştük örgünün arka yüzüne. Buradaki üç tane ters ilmeğimiz de yine düz olarak e, öreceğiz. Yani sonuçta şişimizdeki tüm ilmeklerin hepsini düz örerek bitireceğiz. Şimdi ben modeli kurarken altı ters üç düz diye uyguladım ya. Sizin şişinizdeki ilmek sayınız tabii ki çok farklı olacağı için şöyle yapacaksınız. İlk ilmeği aldıktan sonra altı ters üç düz, altı ters üç düz, altı ters üç düz, altı ters üç düz bu şekilde gideceksiniz. Sondaki pat ilmeğiniz kaçsa ona göre bırakacaksınız. O şekilde ilmeğinizi ilmek sayınıza göre kuracaksınız. Zaten dedim ya dokuzun katları ve artı altı diye. Ona riayet ettiğiniz takdirde oldukça doğru bir şekilde ilmek sayısıyla başlayabilirsiniz. Şimdi ben bu sırayı da göstermiş olayım ve son ilmeğim. Dönüyorum. Şimdi burada biz yine aynı şeyi tekrarlayacağız. İlmek sayı, ilmeklerimizdeki bakıyoruz şimdi örgünün ön yüzü ve arka yüzündeyiz. Şimdi biz örgünün bu yüzünde sayılarımıza riayet edeceğiz. Yani altı ters üç düzü burada da uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ters. Burada üç tane düz öreceğim. bir, iki, üç. Bakın burası. Tekrar ardından altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. üç tane düz. bir, iki, üç, altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada bizim bu yine bizim pat ilmeğimiz. Son yedi ilmeğimizi de düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son ilmeğim. Görmüş olduğunuz gibi burada şuradaki haroşa sırası hariç üç tane üç diş haroşa yapmıştım ben. iki diş e, haroşa oluşturduk. Şimdi ben örgünün bu yüzünde Tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Dönüyorum. Yine örgünün diğer yüzünde ilk ilmeğimi aldıktan sonra altı ters üç düz, altı ters üç düz, altı ters üç düz ve son yedi ilmeğimde yine düz olarak örüyorum. Dönüyorum. Yine örgünün bu yüzüne geliyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir sonraki sırada yine ilk ilmeğimi alıyorum. altı ters üç düz, altı ters üç düz şeklinde örüyorum ve son pat ilmeğimi yedi tane ilmeğimi de düz örüyorum. Ve şuradaki haroşa sıramız bizim ikiye iki tane daha ekleneceği için dört diş haroşayı oluşturacağız. Tarif ettiğim şekilde, yani şu ana kadar ne yaptıysak aynen onları uygulayarak buradaki haroşa sıramızı dört yapalım ve anlatıma tekrar devam edelim. Evet, haroşa sıralarımızı tamamladık. bir, iki, üç, dört diş oldu. Şimdi bu sırada ikinci rengimize geçeceğiz. Pat ilmeklerimizi örelim. İlk yedi ilmeğimizi ana rengimizle. Ben ipimi bağladım. Hemen geçeceğim birazdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci ilmeğim. Şimdi burada ikinci rengime geçiyorum ben. Hemen şöyle çekelim onu. Bu modeli kız ve erkek çocuklar için de e, renk kombiniyle uygulayabilirsiniz. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Şöyle sıkıştıralım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Altıncı ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldığım zaman ipim halen arka tarafta gördüğünüz gibi. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ardından ilk ilmeğimi örmeden tekrar sağ şişime aktarıyorum. Devam ediyorum, halen ipim arkada. bir, iki, üç, dört, dört tane ilmeğimi örüyorum. beşinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki haroşa sırasını oluşturduğumuz üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Ve tekrar örmeden bu ilmeğimi de alıyorum. Geri kalan tüm ilmeklerimi düz örgüyle devam ediyorum. bir, <clears throat> iki ve son ilmeğim.
Şimdi burada şöyle bir e, püf noktası verebilirim size. Şu haroşaların öncesindeki ve sonrasındaki ilk ilk ve son e, öncesinde ve sonrasındaki ilk ilmekleri örmeden alıyoruz. Bu şekilde sıranızı uygularsanız daha rahat pratiğini kavrarsınız ve aranızdaki ilmek sayılarınızı kaçar tane olduğunu unutmamış olursunuz. Şu haroşanın öncesinde ve sonrasındaki ilmekleri örmeden alıyoruz. Bunu unutmayın lütfen. Dönüyorum. Yine ikinci rengimle devam ediyorum. Hemen örgümün bu yüzünde yine altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, yani uygulamaya devam ediyorum. Pardon, çok özür dilerim. Buradaki bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Çok özür dilerim, yanlış oldu. <laughs> Ben de bir anda heyecanlandım. İlk ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Yalnız örmeden aldığım ilmeğimiz var. Onu da göstereceğim şimdi size. İpim bu sefer kendimden tarafta, bakın önde bana bakan tarafta. Onu örmeden sağ şişime aktardım. Tekrar ipimi arka tarafa alıyorum ki aradaki ikinci rengi uyguladığım ilmeklerin hepsini düz örüyorum. Bu ilmeğimi tekrar önü, e, örmeden alacağım. İpimi tekrar kendimden tarafa aldım. İpimi arka tarafa geçiyor, geçiriyorum. Kendi renginden olan ilmeklerimi düz örüyorum. Aldım. Örmeden aldıklarımı tekrar örmeden sağ şişime geçirdim. Aradaki lacivert rengi olanı veya petrol mavisi, artık rengi değişik, aldım. Tekrar örmeden aldım. Aradaki ilmekleri düz örüyorum. Tekrar aldım ve patları oluşturduğumuz ilmeklerimiz için yine kendi rengiyle devam ediyoruz. Şöyle hemen bir çapraz yapıyorum, bakın. Çevirdim. İpimi arka tarafa aldım. Şunu biraz sıkıştıralım. yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada son ilmeğimi ben örmeden aldığım için geçirdim. Dönüşlerde örüyorum ben hep son ilmekleri. Bakın oldukça da güzel bir görüntüsü oluyor.
Son ilmekleri örmeden alıyorum ben hep. Dönüşte ilk sıralarda ilk ilmeği örüyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar bakın şunu bıraktım. Bir şu şekilde bir çapraz yaptık. Bakın bunu bu tarafa aldım. Çapraz yaparak burayı da göstereyim ki şu aradaki renk geçişlerinde bir şey oluşmasın. Bakın şöyle bıraktık. Laciverti de böyle alıyorum. Hemen bakın bu tarafa çapraz bir şekilde oluşturduk. Şu aradaki boşluklar oluşmayacak bu şekilde çaprazlama aldığınızda iplerinizi. Devam ediyoruz. İkinci rengimizde olan ilmeklerimizi kendi rengiyle öreceğiz. bir, iki, üç, dört, yine beş tane ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi yine tekrar örmeden sağ şişime aktardım. Aradaki üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar örmeden aldığım ilmeğimi sağ şişime örmeden aktarıyorum. Aradaki koyu renkli ördüklerimi yine kendi rengiyle aynı rengiyle düz örüyorum. Gördüğünüz gibi buradaki ilmeğimi örmeden tekrar aktardım. üç tane düz örüyorum. Yine örmeden aktardım. Geri kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Ve son ilmeğimi örmeden alıyorum tekrar. Dönüyorum. Örgünün bu yüzünde yine ikinci rengimle devam ediyorum. İlk ilmeğimi ördüm. Burada da bütün ilmeklerimizin hepsini düz öreceğiz. Ördüm. Tekrar ipimi kendimden taraf aldım. Açık renk ipimi örmeden, il-, ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Aradaki koyu renkli iplerimi ile oluşturduğum ilmekleri düz örüyorum. Tekrar ipi kendimden taraf aldım. Örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime aktarıyorum ve sıramızı da bu şekilde ilerletiyoruz. Biraz üç boyutlu bir görüntüsü de var. Ee, çok şık, çok güzel. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Siparişlerimde uyguluyorum bu modeli. Biliyorsunuz ben sipariş üzeri örgü örüyorum.
Sizler de evinizde bebeklerinize, çocuklarınıza, yani illaki bebek ve çocuklar değil, yetişkin için de örecekseniz uygulayabilirsiniz. Herkesin zevkine kalmış. Uygulanabilir mi? Evet, uygulanabilir. Çok da şık bir model aslında. Yeleklerde, özellikle hırkalarda çok güzel duruyor. Sizin yorumlarınız nasıl olacak onu da çok merak ediyorum. Modelle ilgili görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Evet, şimdi artık ikinci rengimizi burada bitiriyoruz. İkinci renkte örmeyeceğiz. Kendi ana rengimize geçiyoruz. Bakın burada da iki, iki diş haroşa oluşturduk ikinci renkle ördüğümüzde. Devam ediyoruz. Bunlar pat ilmeğimiz malum biliyorsunuz. Örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde zaten düz örüyoruz. Aldık. Şimdi burada kalan ilmeklerimizi de yine devam edelim. Şöyle bir çaprazlama yapalım ki burayı da kilitleyelim. Sonda olsa bile buradaki görüntü de güzel dursun. Aslında böyle e, ipinizi atlatarak devam ettirirsiniz. E, buradaki ip, ikinci renk ipinizi kopartmamanızı tavsiye ediyorum. Örmeye devam ediyorum. Ne yapıyorum hemen ta ki sonda buradaki ilmeğim kalana kadar. Şimdi e, şu örmeden aldığımız ilmeği bırakıyorum. Bu şekilde kalıyor. Şu ortadaki üç tane, pardon, yanlış <laughs> rengi elimde tutuyorum. Az önce iplerim dolaşmış, onları açtım. Ana rengimi aldım. Bırakıyorum. Aradaki üç tane ilmeğimi sağ şişime aktardım gördüğünüz gibi. Ardından buradaki, çok pardon, örmeden aldığımız bu ilmeğimizi de şurayı kaçmadan alıyorum hemen. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki ilmek şu an için serbest. Şimdi ben buradaki ilk ilmeğimi sol şişime hemen taktım. Bu şekilde. Aradaki bu üç ilmeğimi de tekrar sol şişime alıyorum. bir, iki ve üç. Buradan şuradaki diğer ilmeğimi de hemen alıp sol şişime takıyorum. Çaprazlama bir görüntü oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları teker teker düz olarak öreceğim. İlk önce bu ilmeğimi örüyorum. Ardından ikinci renk koyu renk olan ilmeklerimi düz örerek ilerliyorum. iki ve üç. Şuradaki ilmeğimin katından almışım. Hemen onu düzeltelim. Devam edelim. Bu ilmeğimi de düz örüyorum. Bunu da düz örüyorum. Bu şekilde bakın çapraz bir görüntü oluşturduk. Şimdi aradaki bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Pardon, dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu ilmeğimi bırakıyorum. üç tane ilmeğimi sağ şişime aktarıyorum. Ve buradaki ilmeğimi de çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi burada ilk olarak şu sağ tarafta kalan ilk çıkarttığımız ilmeğimizi sol şişimize alıyoruz. Ardından aradaki üç tane ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Ve ikinci bıraktığım bu ilmeğimi de tekrar gelip sol şişime örmeden takıyorum. Taktığım ilmeklerin hepsini de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeği düz örmüş oluyoruz. Burada da şurada yaptığımız gibi tekrar bir çapraz görüntü oluşturuyoruz. Ardından geri kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. Böylelikle ilk modelimizi uygulamış oluyoruz. Son ilmeğim kalsın. Şöyle bir görüntüsünden şöyle göstereyim. Şimdi ikinci modelin başlangıcında ne yaptıysak bundan sonra aynısını uyguluyoruz. Yani şu haroşa sıramızdan sonra modeli tersten kurmaya başladık dedim ya, ondan sonrasında hemen ikinci modelin kuruluşunda burada göstereyim ben size. İlk ilmeğimi aldım. altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, Şöyle alalım. beş ve altı. üç tane ilmeğim düz. bir, iki, üç, altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geri kalan pat için ayırdığımız ilmeklerimiz vardı. Onları da düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İkinci modelinde ilk kurulumunu yapmış olduk böylelikle. Bütün ilmeklerin hepsi bakın birbiri altına gelecek şekilde devam ediyor. Sonra ne yapmıştık ikinci sırada? Ee, bütün ilmekleri düz örüyoruz. Dönüyoruz. Yine burada altı ters üç düz, altı ters üç düz şeklinde örüyoruz. Yine örgünün bu yüzünde, yine şu anki yüzünde bütün ilmekleri düz örüyoruz. Yani şu ana kadar anlattığım şu ilk krem renginde ördüğümüz renklerin şurada dört diş haroşa oluşturacak şekilde takip ederek e, örgümüze devam ediyoruz. Sonra ikinci renkte ne yaptıysak aynısını yapıyoruz ve birbirini takip eden şekilde örgümüzü ilerletip modelimizi daha da belirgin bir hale getiriyoruz. Şimdi ben kamera arkasına biraz öreceğim. Size de en azından ilerlemiş haline nasıl olduğunu görmüş olursunuz siz de. Tekrar sizlerle buluşacağız. Evet, biraz daha ördüğümüzde modelin oluşumunu şöyle görmüş olun sizler de. Burası da modelimizin arka yüzü. Bakın bu şekilde ipinizi yürüterek gittiğinizde oldukça temiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Umarım siz de deneyimlersiniz. Beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıl, nasıl nerelerde uygulayacağınızı Instagram adresimden de yaparsanız, e, fotoğrafları gönderirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir e, anlatımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.